Merhaba arkadaşlar, bir, bu videomuzda Yazarların Gizli Hayatı kitabın ismi. Hmm, Epsilon yayınlarından çıkıyor. Yazarın ismini söyleyemiyorum. Şöyle yakından göstereyim.
Guillaume Musso.
Guillaume Musso diye yazılıyor. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu yazar da zaten Fransız, bir Fransız kitabı. Nathan adında çok ünlü bir yazar var. Üç tane polisiye mükemmel, hatta bir tanesi işte aşk şiiri e, kitap yazıyor. Ödüller alıyor fakat birdenbire yazarlık hayatının bittiğini açıklıyor. Hayranları buna inanmıyor, gazeteciler inanmıyor. Bir adaya gidip yerleşiyor. Ve hiçbir şekilde kimseyle röportaj vermiyor, hayranlarını kabul etmiyor. Bir tane de hevesli bir yazar adayımız var, e, Rafael diye. İdolü Nathan ve bir şekilde o adaya yerleşiyor. Bir işçi gibi giriyor. Amacı yazarın neden yazdığını, yazarlığı neden bıraktığını öğrenmek. Aynı zamanda da e, kendi yazdığı deneme kitabını yazarı okutup hani değer mi, ben bu yazarlık işinde başarılı olacak mıyım diye fikir alışverişinde bulunmak.
He, yani yayınlayayım mı bu kitabı? Güzel mi? Akıcı mı?
Evet, bir onay almak istiyor idolünden. Fakat e, İsviçreli bir gazeteci olan Mathilde de adaya geliyor. Bütün örgü zaten burada başlıyor. Bu üçü arasında devam ediyor. Ee, adada bir cinayet işleniyor. Giriş çıkışlar kapatılıyor. Bu olayda Mathilde'nin bizim genç e, yazar hevesi olan Rafael'in ya da e, yazarımız Nathan'ın nasıl bir bağlantısı olduğunu, bu örgü sarmalı içinde bunlar birbirlerini tanıyorlar mı? Tanıyorlarsa nasıl bir bağlantıları var? Tanımıyorlarsa nasıl bir bağlantıları var? Yani bu cinayeti sorumlusu yazar mı, gazeteci mi? Çok güzel bir polisiye gerilim. Şöyle söyleyeyim ki ben kesinlikle tahmin edemedim. İşin ucunun nerelere gideceğini hiç hesaplayamadım. Ha şimdi katil bu diyorsunuz fakat kitap daha devam ediyor ve daha böyle esrarengiz esrarengiz konulara giriyor.
He, yani tam bu katil bu artık yakalanacak, kitap bitecek.
Diyorsunuz ama kitap çok var yani. Şuralarda Allah Allah diyorsunuz. Daha bu kadar kitap olmuş oluyor. Ama şu da var ki çok güzel bir örgüyle anlatılmış.
Ee, bu kadar kitap.
Aynı zamanda e, kitabın en sonunda yazar bu kitabı nasıl yazdığını da yazmış. Yani yazarların gizli hayatı gerçekten de gizli hayatı gibi bir e, şey. Yani mesela bambaşka bir olay, haberlerde bambaşka bir olay görüyor. Gerçekten de ideoloğu olan başka bir yazar var. Bunları e, bir roman yazıp bunları birleştirsem nasıl olur, birbirleriyle bu örüntüyü nasıl yakalarım diye düşünüp bu kitabı yazıyor. Yani gerçekten de bir yazarın düşünme beyin yapısını bize bir nebze kırıntısını sunuyor diyebilirim. O yüzden e, gerilim polisiye sevenler evet bu kitabı okumalı, akıcı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay.